Şöyle Tokat. Tokat giriş. Şöyle Arılan yanını göstereyim size. Arılan yanında balyalar görünüyor bak diye bak. Arılan yandan. Şöyle gidiyoruz. Gidiyoruz. Bura Hakkı Deden de gelen yer bura. Bura. Bura Hakkı Deden'den. Efendim. Burayı. Burada bir alat vardı. Alatı açladık. İsmail açlıydı bunu. Efendim bayağı su bu. Kuşlar yemiş. Bir tane kalmış şurada şurada. Şurada bir tane ham kalmış. <laughs> Bakalım ben <laughs> bir tane kalmış. Poşet geçirdim. <laughs> Bakalım. Efendim. Gidiyoruz şöyle aşağı doğru. Efendime söyleyeyim. Hakkı Dedenkinden şöyle gidiyoruz aşağı doğru. Biricik dağları doğru da göz atmak lazım. Efendim. Biricik şöyle aşağılara doğru da göz atmak lazım. Şöyle gidiyoruz. Hakkı Dedenkinden Ali Dedenkine doğru gidiyoruz. Şöyle şeyin ucu da görünüyor. Seranın ucu da görünüyor şöyle. Koyunları gittim geldim ben. Yeni Çeşme'ye, Umana Bankı'na. Buradan buralara bir şöyle bir dolaştım. Efendim. Armada baktım. Buradan döndüm gerisi geri gidiyorum. Bisikletim Yeni Çeşme'de. Buradan. Buradan, buradan, buradan. Hakkı Dedenke'nin alt başına doğru yakınladık. Şimdi buradan Hafıza kayından. Cemal Aga'nın yerini aldı ya. Şimdi buraya herhalde denk. Buraya geliyoruz buraya. Hani nohut falan ekerdik burayı. Nohut falan ektik bir iki sefer burayı. Ha işte bura. Ha işte buraya geldik, buraya geldik. Ha işte böyle. Canlarım benim. Efendime söyleyeyim. Böyle gidiyorum alt başa doğru. Bakın Allah. Efendim. Bura yulaf yeri, bura yulaf. Yulaf balyası bağladık burada biçtik de. Şimdi gari yeşillik falan var, sarmaşık var, ayrık var. Koyunlar, koyunlar yayılacak buralarda. Efendime söyleyeyim. Bakın şimdi alt başta, alt başta bir şeyler göstereceğim bak size. Alt başa varayım. Efendime söyleyeyim. Buralarda alt başta, alt başta zeytinler var, bunlar görünüyor. Lan. Bunları kışlar kuruttuydu bu zeytinleri. Bundan iki tanesini ben şöyle, iki tanesini ben şöyle bundan kesim motorunu delilen düzledim. Aralarında bir baya varmıştı bak. Bu baya bu. Bu baya bu. Efendim. Şunda da şunda da var bir baya, şu görünenler deli aşı olacak, aşılı olacakları ayırdım. Ha bak. Şu dal, şu dal baya. Şu dal baya. Efendime söyleyeyim. Bak buralarda da buralarda da gozlar bitmiş. Gozlar bitmiş buralarda da bak. Görebiliyor musunuz? Buralarda gozlar bitmiş. Bak buralarda gozlar bitmiş. Şöyle. Şöyle daha bak, şurada daha çok. Ya bak. Buralarda, buralarda böyle bitmişler böyle bak. Gozlar böyle. Aha bu gozdan kuşlar düşürmüş buralara. Aha bu goz. Hacellik. Bu goz. Efendim mesela buradan kuşlar buraya götürüyor, gene buradan düşürmüşler buralara. Buralarda bitmişler. Bu da deli zeytin. Deli. Bunun da arasında var bir baya. Baya bir dal gözüme geçtiydi. Bakın. Bunlar işte aşı olacak şöyle. Bunlar aşı olacak. Aşı olmaya bekliyor. Efendime söyleyeyim.
O deli dalın üstünde zeytinler var. Bıcık. Efendime söyleyeyim. Heh, bak bu ha bu bayada da görünüyor bak. Bayada da görünüyor. Anladın mı? Heh. Ha işte bu Yeniçeşme doğru bir ucu çıkan Umana Bank Yeniçeşme bura. Artık Umana Bank Yeniçeşme koyunda burada yayılıyorlar. Anladın mı? Canlarım benim. İşte böyle yayılıyorlar. Sarmaşık çıkmış. <clears throat> Efendime söyleyeyim. Buralarda bak gozlar. İşte bu bayadal bu da. Bayadal. Canlarım benim. İşte böyle şuradan artık geçiyorum. Geçiyorum ağacın dibinden. Kara ağacın dibinden geçiyorum. Geçiyorum. Ee, eh. Bura Hacel'in, Şahin'in, Muharrem'in burada. Buradan öte başı Yeniçeşme yoluna çıkar bunun. Çeşmenin başına doğru. Anladın mı?